Şimdi poşetimize gidelim. Yeni bir poşetimiz var. İçinden bir tane tıraş makinesi çıkıyor. Powertec. Cihazın kafa kısmı dağıtılmış. İki tane vida, bıçak. Şimdi bu makinedeki sorun vidaların takıldığı yerlerin kırık ve yalama olmuş olması. Şimdi buna hemen bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Cihazı sonuna kadar kullanabilmek için cihazdan en son verimi alana kadar her şeyi yapmak için uğraşacağız. Şimdi bu tarz plastik yapıştırma işlemlerinde benim tercih ettiğim yapıştırıcı bu. Soğutucu spreyli olanları ben kesinlikle kullanmıyorum. Çünkü onlar bence buraya uygun değil. Onlar kullanıldığı zaman o tarz bölgelerde daha fazla sertleşme olduğu için kırılganlığı artıyor. Ya sertleştiricisini, spreyini kullanmadan yapacaksınız ya da bu şekilde kendi halinde kurutmaya bırakacaksınız. Aradaki çatlaklara yapıştırıcıyı sıktıktan sonra bir müddet böyle bekliyorum. Çünkü biraz dışarıya doğru açılmış. Tekrardan yerini itleyip yaklaşık bir iki dakika bekliyorum. Ve orası artık sabitleşti. Yani artık arası açılmıyor. Plastik hamurunun, karbon karasının, yani ne bileyim plastik hamurunun yüz yetmiş derecede piştiğini düşünürsek, bu pişme anında hamurun içinde bağlar oluşur. Bir süre sonra tabii ki bu bağlar kopuyor. Yani kullanmaya bağlı olarak kopabiliyor. Şimdi yapıştırarak siz bu bağları tekrar oluşturamazsınız. Yani hiçbir şekilde eskisi gibi olmayacaktır ama dediğim gibi biz bu cihazı sonuna kadar kullanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sonuçta orada artık bağlar falan yok. Şimdi çatlak yerlerin hepsini yapıştırdık. Orada yaklaşık olarak beş altı yedi parça falan çatlak vardı. Şimdi buralar nasıl toparlanıyor onları çözmeye çalışıyorum. Motorun takıldığı plastik parçayı içeriye koydum. Daha sonra bu bıçak kısmının parçalarını üst üste koyarak delikler denk geliyor mu, karşılıyor mu diye baktım. Evet, karşılıyor. Motor çalışıyor, bir problem yok. Şimdi vidaları sallıyorum ama vidaların iç taraflarındaki yuvalarda da yalamalar var. Hani artık çatlaklık kısmını geçtik, açılmıştı bayağı. İçerilerde de bayağı bir gevşeklik var. Muhtemelen fazla sıkılmadan kaynaklı içerideki dişler de bozulmuş. Bir tanesi yine bayağı bir tuttu ama bir tanesi bayağı bir boşa dönüyor. Şimdi boşa döneni ne yapacağız? Çıkartacağız artık.
Boşu döneni çıkarttıktan sonra içine biraz Japon, sigara külü olabilir, karbon karası olabilir, pamuk olabilir ya da bir peçete, kağıt olabilir. Japon'u sürüyorsunuz. Bu dediğim maddelerden biraz döküyorsunuz. Tekrar Japon sürüyorsunuz. Daha sonra da vidayı yavaş yavaş sıkıyorsunuz. İşlemler bu kadar. Şu notu da geçeyim. Eskiden plastik saatlerinin pimlerinin takıldığı yerlerden sürekli kopmalar meydana gelirdi. Saat tamirciliği yaptığım yıllarda o kopan yerleri pamukla onarırdık. Pamuğa biraz Japon dökerdik ya da karbon karasına biraz Japon karıştırırdık. Oradaki pimin oturduğu yüzeyi tekrardan yapardık, zımparalardık. Pimin oturduğu deliği de açar ve pimi takardık. Ama tabii ki dediğim gibi eskisi gibi olma şansı kesinlikle yok. Size bu cihazı bir süre daha kullanma imkanı veriyordu. Ben mesela uzun yıllardır plastik saat kullanmam. Sırf bu pim yuvalarının kenarları koptuğundan dolayı metal saatleri tercih ederim. Konumuza dönelim. Cihaz çalışıyor. Gayet güzel oldu. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Powertec.